Ne oldu kızım? Ne oldu kızım? Ne oldu? Ne oldu kızım? Ablamlara geldim. Anne kedimiz tekrar yavrulamış. En son ben geldiğimde yeni yavruladıydı. Tekrar yavrulamış. Kediler beni çok seviyor. Bunu herkes biliyor. İlginç bir bağ var kedilerle aramda uzun yıllardır. Pikniğe gittik. Kampa gittik. İki gündür oradaydım. Orada da yine kedi buldu beni. Orada da kedi besledim. Bolu'ya gittiğimizde de aynısı olmuştu. Ondan sonra bunlar böyle bilmiyorum, bana ilginç bir şeyleri var ya, böyle bir bağları var benimle. Ben de seviyorum. Şimdi bunun sürprizi var. Sürprizi ne? Bak. Bakın burada ne var? Yavrusu. Uyuyor, kucağımdaydı bir yarım saattir falan da. Ee, kucağıma gelince hatta sigarayı bile söndürdüm elimdeki. Çay içiyordum falan, bıraktım. Uyudu biraz bir yarım saat kucağımda. Şimdi kalkınca ben de buraya koydum. İşin ilginci annesi geldi ama pek oralı olmadı. Niye bilmiyorum. Şimdi alacağım. Alacağım da almasam mı diyorum, alsam mı diyorum. Acıktı çünkü. Acıkmıştı yani. Annesi zaten bunu beslemeye geldi dışarıdan şimdi. Başka yavrular da var. Biraz rahatsız gibi. Karnı ağrıyor gibi geldi bana. Evet. Ne oldu? Biraz karnı ağrıyor gibi geldi. Şimdi bu bir iki hafta riskli bu kedilerde. Biraz da piresi var. Hmm. Dur. Gel, gel, gel. Gel, gel. Gel bakalım, gel bakalım. Bak burada anne. Bir annesi baksın bakalım. Belki o bir şey şey yapar. Ama tuvaletini yapamıyor gibi geldi. Acıkmış bak. Ay, belki yüksekti, oradan inemedi. İnemeyince şey yapamadı. Ben bir elimle alayım dedim. Bak hırlamaya bak. Şu tarafa geçeyim. Tamam kuzum, tamam kuzum. Tamam kuzum. Hı. Yavrum yavruyor. O işte herhalde bir hazımsızlık var ya. Tuvaletini yapamıyor herhalde.
Öteki yavrular gelirse getirirse annesi. Onlar dışarıda. Hava da bayağı soğuk. Onları da çekerim. Bakın nasıl temizliyor annesi. <clears throat> Annesi bakıyor işte. Har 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 hırlıyor. Şimdi bir beş dakika falan sürer böyle. Emsin bakalım. Ben bir çekerim tekrar. Uy, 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 uy. Daha rahat bir pozisyona geçti. Hı, tipe bak, tipe bak, tipe bak. Çok güzel ama inşallah hastalanmaz. Böyle ilk zamanlar riskli oluyor çünkü kedilerde. Hadi bakalım. Hala emiyor. İyice yumuldu. İyice yumuldu. Doydu. Ama bir on beş dakika falan hem daha. Vallahi. Onu birazdan bir şöyle bir oynatacağım bakalım. Şöyle bir tatlı tatlı görüntülerini görelim. Hı. Bak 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 bak. Hı. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hı? Duydun mu? Oh, rahatladın tabii. Rahatladın tabii. Büyümüş de küçülmüşler. Yeter ay yeter. Yeter ya. Şimdi ellesem annesi şey yapar.
Biraz daha bir şey yapsın bakalım. Ah. Bekleyek bakalım. Ben tam ayrılıyor dediydim ama. Şey doydun. Sıra kimde? Bak. Bak anne yiyecek şimdi. Anne yiyecek. <clears throat> Anneye bir şey verdim. Onu yiyecek şimdi. Hadi bakalım getiriyorum. Şimdi doydun. Getiriyorum. Bekle. Bekle. Bak. Ablam etli ekmek yapmıştı. Gel. Gel. Gel bakalım. Neredesin? Gel. Gel burada vereyim gel. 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 Yesin de. yirmi dakika hem de. Zayıfladık kedicağız. Hadi bakayım. Bak şuraya mama koydum. Yiyecek mi diye baktım, yemedi. Demek ki şu an ihtiyacı ona değil başka bir şeye. O yüzden dur bakalım. Şeyi de kıymalı tarafından veriyorum ki. Hı. İş, elim, elim, elim ısırdı, elim ısırdı. Gel. Bak şurada. Bak. Bak yavru yiyeceksin. Bak bak. Bak bak burada burada burada. Neyse al hadi al. Şimdi mi yiyeceksin lan? Bak bak bak. Şimdi mi yiyeceksin? Hı? Şimdi mi yiyeceksin? Sen yemiyor musun? Düştü buraya. Bak düştü. Buraya mı düştü? Nereye düştü? Da bakıyor. Veriyorum, veriyorum. Gel. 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 Gel kızım. Gel kızım. Hah. Affetmiyor kızım. Ne yapıyor anne? Ne yapıyor anne? Hı? Anne yemek mi yiyor? Anne yemek mi yiyor? Hı? Yiyecek mi daha? Hı? Gel bakalım. Ömrüm zaten sizi beslemekle geçti. Gel. Gel. Heh, bu da, bu da bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ee, ee. Ana. Ha, hareketlere bak hareketlere. Yiyecek mi daha? Hı?
Sen bir dur, sen bir dur. Yiyecek herhalde daha. Gel. Gel. Sen bir dur ya, bir anneyi doyuracağız, dur. Tabii sen de ağzının tadını biliyorsun. Başka yavrular da var. Bunu buraya getirmiş. Niye buraya getirmiş bilmiyorum. Bunu ayırmış. Büyük ihtimalle yorulduğunda hani ayırırsam hani birini onu ayrı emziririm, öbürlerini ayrı emziririm diye düşündüğünü tahmin ediyorum ben. Büyük ihtimalle ondan ayırmıştır. Onlar dışarıda, bu burada. Ama yakındır birini daha getirir gibi geliyor bana. Hadi son bir tane daha veriyorum. Gel. Son bir tane daha. Bana kenarları kaldı. Kıymalarını sen yedin. Hadi. Ben de acıktım şimdi, karnımı doyuracağım zaten. Gerisi benim. Anlaştık. Tamam mı? Bir tane daha mı? Hadi bir tane daha vereyim, dur. Son. Son. Tamam mı? Bir daha mı? Allah Allah. Acıkmış ya. Bakalım yüzüme bakacak mı? Bir daha mı? Oho, sen bizim etli ekmeği bitirdin ya. Vallahi zaten kıymalı tarafını hep yedin. Bu var yiyorsan. Ha. Kokusuyla yer herhalde ya. Bak kıyma olmadığını anladı içinde. Bence onun hepsini yemeyecek.
Tabii bitti, bitti mi? Evet. Uzun zamandır kedi beslediğim için artık biliyorum. Bir parça daha alıp ondan muhtemelen bırakacak. Evet. Hadi bakayım. Bir yavrunu çekelim. Sen bir şuraya yat. Tamam mı? Hı. Sen, sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen yat oraya kızım. Hı. Ben şu yaramazı bir çekeyim. Hı. Boncuk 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 gözlere bak. Boncuk boncuk. Oh. Oh. Bu tarafa dön. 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 Ellere bak, elleri bak, elleri bak, elleri, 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 elleri bak, elleri. Isır, ısır, ısır. Ha. Çok küçüksün daha, çok küçüksün daha. Oynamayı bile bilmiyorsun daha. Bak bak. Şeyi kıpırdattım mı? İpi kıpırdatıyorum, nasıl bakıyor? Gözlere bak. Daha tam bilmiyor oyun oynamayı. Biliyor da tam şey değil yani. <laughs> İyi. Şey haşlanmış işi, küçük haşlanmış işi. Şey, küçük haşlanmış, haşların küçük bir eşyonmuş işi. E, haşların küçük bir eşyonmuş işi. E, e. Haşların küçük bir eşyonmuş işi. Yala, ellerimi yalama dur, ellerimi yalama dur. Yıkadım ellerimi ben, yemek yiyecektim. Hı. Yumuşacık, yumuşacık, yumuşacık. Anam, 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 anam. Hareketlere bak. Coştu. Coştun mu sen? Coştun mu sen? He? Hareketlendi. He? Annesi de kuyruğuna bakıyor. O dikkatini çekiyor bak. İyi hadi öyle bak. Coşturdum. Dur bakalım. Biraz şey yaptım. Biraz coşturdum. <laughs> Şu serçe parmağıma çok şey yapıyor. Bak onu kıpırdatayım bak. <laughs> Aniden hoplayıveriyor.
Ellerini yerim şimdi. Ellerini yerim. Dur dur dur. Gel gel. Yakalayamıyorum birden hoplayınca. Şurada dursun, belki annen yer. Şuraya koyalım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Artık herkesin karnı doydu. Mutlu son, değil mi? Evet. Siz de doydunuz, ben de doydum. Hadi bakalım.